Tam başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte... Abi kırmızı geldi. Neyim ben ya?
Değiştirelim, sen mavi ol ben kırmızı olayım mı?
Hayır ya.
Öyle olsun abi. Valla güzel yere saklandım ben, beni bulamayacaksınız.
숨어라 발가락이 보인다.
Burada bir sürü kişi var ya, on tane falan geldi kırmızılardan.
Abi oha.
Ne oldu oğlum yine ya?
Beleş kill.
Ay beni bulamazsınız yani. Geçtiyseniz gelin beni bulmaya.
Rüzgar ben seni bulacağım.
Gel bul.
Ay bu arada inşallah sizin sesleriniz geliyor. Ben Rüzgar'ı mı gördüm?
Görmemişsindir umarım ya. Abi Jacket niye hile açmış ya?
Ya ışınlanma oğlum ya.
Aynen hileyi kapat ya. Aa Vanket ne yapıyor lan ya?
Lan. Merhaba.
Merhaba Vanket. Vanket miyavlar mısın? Oğlum kaç kişi elediniz lan siz?
Oha.
Jacket sağ olsun abi. En az altmış kişi elemediyse bir şey bilmiyorum bu arada.
<laughs>
Adam hile de kullanıyor. Ay hile, hileyi kapat ya Jacket valla. Zaten kolay. Bu herhalde en kolay oyunlardan biri. En önden ben gideceğim bu arada.
Hadi de oradan kaç tur yaptın?
Abi normalde şarkıyı söyleyecektim de kayıtlı olduğunu aklıma geldi ya. Utandım. Yes geçtim ha, finaldeyim. Lan <laughs> gittin oğlum.
Bir sonraki tur artık hileyi kapatırız inşallah ya. Ay YouTube'a atarsın değil mi?
Lan oğlum atarız ya.
Ver e, birkaç kişiyi öldürelim, hatta Jacket hile açsın öyle öldürelim bence. Tamam aga, oradaki yataktaki herkesi öldürür ya.
Oha! Lan azıcık adam bırak.
Yok kanka, sadece oradakileri öldürecek ya, sıkıntı yok, böyle kalsın. Sen de öldürsene.
Ben adam öldürdüm.
Vallahi mı? Oğlum az insan bırak demiştik lan. O'ya basacağım ben. Hep hep O'ya basıyorum ya. Ha, final oyunda herkesi eleyecek Enes ya.
Ben de eleyeceğim lan Enes, bana da sal azıcık.
İnşallah yanlışlıkla bizi elemez de. <laughs> Geçen çıplak olmuştu yani finalde oyun. İnşallah öyle olmaz.
Ya evet ya.
Oldu mu?
O çok... Allah! Abi herkes çıplak.
<laughs> Yine mi oğlum ya? Oğlum inşallah benim S S'imi alıp yine ifşa diye paylaşmayacaksınız la.
Rüzgar da çıplak. Abi zenci.
エジクバトゥハン。
Lan bu kız da... Lan herkes çıplak.
<laughs> Kayıtta izleyeceğim, çok iyi ya.
Abi bir dakika. Ya ben böyle nasıl ciddiyete alacağım? Abi videoyu yatınca anlarsın.
Ay editlerken bakarım belki.
<laughs> Çok kötü ya.
Ber e, bu kalan üçünü elersek üçümüz finale kalıp kazanabiliyoruz direkt. Çok iyi olur yani.
Oğlum.
Elenmeyin sakın ha.
Lan.
Lan bak git. <laughs> Elendin mi, ciddi misin? Ay yeniden canlanma hakkın varsa kullansana ya.
Dur yeniden canlanacağım.
Ay dur, sopayı ben alacağım. Sopayı ben alacağım.
Hayır.
Lütfen ben alayım. O Enes sal. Enes o sopayı alırsan artık düşmanız.
İki çıplak.
Tamam abi. Enes görüş. <laughs> Enes'i eledim.
Evet.
<laughs> Oğlum herkesi eledim abi. <laughs> İki kişi eledim şu an, çok iyi.
Üç çıplak sona kaldı.
Tamam, o final üçlüsünden ikisini elirsem direkt ben kazanıyorum.
Ya ben sizi böyle ciddiyet alamıyorum.
Çok iyi abi.
Bu ne?
Kazanırım inşallah ya. Beni, beni tutuyorsunuz değil mi?
<laughs> Gördüm.
Oğlum bana gelmeyin lan, ben kazanacağım. Durun durun. Durun tamam tamam tamam. Çok güzel tamam. Abi sopayı Enes aldı ya, bir de öldü ya, sopa da gitti ya.
Rüzgar bir dakika sabit dursana.
Çok çok kötü oldu. Yine ifşamı ekran görüntüsü alıyorsam var ya, bu ser kaçarın yok oğlum. Lan ne oluyor oğlum, üstüme kadın düştü. Aga tamam aga, gülmeyi bırakalım. Aga bak ciddiyim. Finaldeyim abi. Kazanacağım vallahi kazanacağım, çok yakın.
İkiniz de. Rüzgar yaparsın.
Yapacağım. Lan hayır hayır. Hayır oğlum çok çok zor ya.
Rüzgar!
Buglanıyor bir de, uçabilirim her an.
Ölürsen sütümü helal etmem.
Hadi abi, bende bu iş. Bende bu iş abi. Vanget sen zaten buraya kayıt alıyorsun bak.
Tamam.
Buraya motivasyon enti yapacağım sonra da. Hayır.
Rüzgar! Sana sütümü helal etmiyorum.
Etme zaten, kim ne yapsın oğlum senin sütünü. Bak kim ne derse desin izleyenler de büyük ihtimalle haklı olduğumu düşünecek. Ben gönüllerin şampiyonuyum abi. Enes'i eledim. Vanket'in elenmesine en çok ben üzüldüm. Herkesin intikamımı aldım. Saklambaç oyununda çok güzel ebelendim falan. Bayağı iyiydim. İp atlama oyununda da ilk ben geçtim abi.
Ya bir dakika.
Net.
Neyse görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.